Dişlerden aşındırma yapılmadan uygulanan estetik dolgu işlemi sayesinde diş dokusundan kayıp olmadan istenilen şekil ve renkte dişlere sahip olmak zor değil. Bu işlemin uygulanmasına karar verirken dişlerdeki çapraşıklık ve rotasyonların durumu önemlidir. Yapılacak olan dolgular için düzeltme veya aşındırma yapılabilir. Kırık olan bölgeler için de aynı durum geçerlidir. Lamina veya kronların estetik tedavilerde aşındırma gerektirdiği doğrudur. Bazı hastalar bunu bir dezavantaj gibi görseler de dolgu ile yapılan estetik tedavilerinde protezlere oranla daha kırılgan ve renk açısından değişken oldukları bilinmelidir. Özellikle sigara ve kahve tüketme gibi dişleri renklendiren alışkanlıkların azaltılması hatta bırakılması düşünülmelidir. Estetik dolguların avantajları konusunda ise kırılgan olmalarına rağmen onarımının kolay olduğu ve renklendiğinde polisaj ile renklenmenin düzeltilebileceği bilinmelidir. Bu örnek vakamızda ise aşındırma yapılmadan dişlere birkaç seansta estetik dolgular uygulanmıştır. Estetik açıdan mükemmel bir çözüm olabileceği aşikar.